Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizi geçmişten bugüne getiren, adeta bir zaman yolculuğuna çıkacağımız çok özel bir konuya değineceğiz. İnsan medeniyetinin tarihi. İnsanlığın en ilkel topluluklarından bugünün modern dünyasına nasıl geldiğini anlamak için yüzyılları aşan bir yolculuğa çıkacağız. Kabilelerden imparatorluklara, bilimsel devrimlerden sanayi devrimine ve dijital çağa kadar bu dev yolculukta adım adım ilerleyeceğiz. İnsanlık tarihinin başlangıcına dönecek olursak, ilk olarak Paleolitik çağda ya da diğer adıyla Taş Devri'nde ortaya çıkan ilk insan topluluklarıyla başlıyoruz. Homo sapiens, yani bizlerin ataları, yaklaşık üç yüz bin yıl önce Afrika'da ortaya çıktı. Bu dönemde insanlar basit taş aletler kullanarak hayatlarını sürdürüyor, avcılık ve toplayıcılıkla yaşamlarını devam ettiriyorlardı. İnsanlar o dönemde henüz yerleşik düzene geçmemişti. Yani sabit bir yeri ev olarak görmüyorlardı. Hayvanların peşinden göç ediyor, doğada buldukları meyve ve bitkilerle besleniyorlardı. Avcı toplayıcı toplumlar doğaya bağımlı bir yaşam sürüyorlardı ve bu yaşam biçimi insanlığın doğayla olan ilişkisini şekillendirdi. Bu dönemde topluluklar küçük ve hareketliydi. İnsanlar mağaralarda yaşıyor, hayatta kalmak için basit taş aletler kullanıyordu. Avcılık, grubun tüm üyeleri için önemliydi ve böylece kolektif bir yaşam biçimi ortaya çıkıyordu. Aynı zamanda mağara resimleri ve taş oymalar gibi ilk sanatsal izler de bu dönemde karşımıza çıkıyor. Belki de insanlığın ilk sanatsal ifadeleri olan bu eserler, insan zihninin gelişimi hakkında bize önemli ipuçları veriyor. Yaklaşık on bin yıl önce büyük bir devrim gerçekleşti. Tarım devrimi. İnsanlar bitkileri ekip biçmeyi, hayvanları evcilleştirmeyi öğrendi. Bu sayede insanlar sabit yerlere yerleşmeye, köyler kurmaya başladı. Mezopotamya, bu yerleşik tarım topluluklarının ilk ortaya çıktığı bölgelerden biriydi ve bu nedenle tarihin uygarlıkların beşiği olarak bilinir. Tarımın keşfi sadece gıda üretimini değil, aynı zamanda nüfus artışını ve toplulukların büyümesini de beraberinde getirdi. Artık insanlar tarımla elde ettikleri ürünleri depolayabiliyor, böylece uzun süre aynı bölgede kalabiliyorlardı. Köylerin kurulmasıyla birlikte sosyal yapılar da değişti. Liderler, yönetici sınıflar ve toplulukların düzenini sağlayan kurallar ortaya çıkmaya başladı. Bu medeniyetin ilk adımlarıydı.
Tarım toplumlarında iş bölümü ve ticaret kavramları gelişmeye başladı. Artık herkes avcılıkla uğraşmak zorunda değildi. Bazı insanlar çiftçi, bazıları ise zanaatkar veya tüccar olarak görev alıyordu. Bu çeşitlilik ilk şehirlerin ve karmaşık sosyal yapılarının temelini attı. İnsanlar tarımla uğraşmaya başladıkça toprağa olan bağlılıkları da arttı ve toprak medeniyetlerin en önemli unsurlarından biri haline geldi. Tarih sahnesinde karşımıza çıkan ilk büyük uygarlıklardan biri Sümerlerdi. Yaklaşık milattan önce üç bin yıllarında Mezopotamya'da kurulmuş olan Sümer uygarlığı, tarihte bilinen ilk yazı sistemini geliştirdi. Çivi yazısı. Yazının icadı insanlıktarihi için inanılmaz bir dönüm noktasıydı. Çünkü bu sayede insanlar bilgiyi kayıt altına almaya, yasalar ve dini metinler yazmaya, ticaret işlemlerini düzenlemeye başladılar. Yazının icadı ile bilgi bir nesilden diğerine aktarılabilir hale geldi. Böylece insanlık, önceki kuşakların birikimlerini kullanarak daha da hızlı ilerleme kaydetti. Sümerler ayrıca matematik, astronomi ve tıp alanında da önemli gelişmeler kaydettiler. Tekerleğin icadı ve karmaşık sulama sistemleri, Sümerlerin tarım ve ticaret alanında büyük başarılar elde etmesini sağladı. Mezopotamya'dan sonra Mısır, Hint ve Çin uygarlıkları gibi büyük medeniyetler de tarih sahnesine çıktı. Mısır'da piramitlerin inşası gibi büyük mühendislik harikaları gerçekleştirildi. Firavunların tanrısal gücüne inanılan Mısır'da din ve devlet işleri iç içeydi. Mısırlılar ayrıca mumyalama gibi ileri tıbbi teknikler geliştirerek ölüm sonrası hayata büyük bir önem verdiklerini gösterdiler. Tarım toplumlarının köyleri, kasabaları ve ardından şehirleri büyüdükçe imparatorluklar dönemi başladı. Roma, Pers, Çin Hanedanlığı, Maurya ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklar kuruldu. Bu imparatorluklar sadece güç ve fetih için değil, aynı zamanda kültür, sanat ve bilim alanlarında da önemli gelişmelere sahne oldu. Roma İmparatorluğu özellikle hukuk, mimari ve mühendislik alanında önemli yenilikler sundu. Romalılar hukuk sistemlerini geliştirdiler ve günümüzde bile bazı ülkelerde Romalıların yasalarının izleri görülür. Roma yolları, su kemerleri ve arenalar gibi yapılar o dönemin mühendislik harikaları arasında yer alıyordu. Bu imparatorluklar birbirleriyle ticaret yapıyor, kültür alışverişinde bulunuyorlardı. İpek yolu gibi ticaret yolları hem ürünlerin hem de fikirlerin yayılmasını sağladı. Bu yollar üzerinden farklı dinler, felsefeler ve bilimsel bilgiler de kıtalar arasında aktarıldı. İmparatorlukların büyümesi aynı zamanda dini, dilsel ve kültürel çeşitliliğin artmasına yol açtı. Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından Avrupa'da karanlık bir dönem olarak bilinen Orta Çağ başladı.
Bu dönemde feodal sistem adı verilen bir sosyal yapı ortaya çıktı. Kral ve lordlar toprakları yönetirken köylüler onların hizmetinde çalışıyordu. Bu sistem insanları sosyal tabakalara ayırmıştı ve herkes belirli bir sosyal sınıfın içinde doğup büyüyordu. Ancak Orta Çağ sadece Avrupa'ya özgü bir dönem değildi. İslam dünyasında bilim, sanat ve felsefe alanında büyük bir aydınlanma dönemi yaşanıyordu. Bağdat'taki Beytül Hikme, Bilgelik Evi, matematik, astronomi, tıp ve felsefe alanında dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline geldi. İbn Sina, El-Harizmi ve İbn Rüşd gibi bilim insanları bu dönemde önemli eserler verdiler ve Avrupa Rönesansı'nı etkilediler. Orta Çağ'da Haçlı Seferleri gibi dini savaşlar Doğu ve Batı dünyası arasındaki ilişkileri etkiledi. Haçlılar, Orta Doğu'ya seferler düzenleyerek kutsal toprakları ele geçirmeye çalıştılar, ancak aynı zamanda Doğu'dan Avrupa'ya pek çok bilgi, teknoloji ve ticaret ürünü getirdiler. Orta Çağ'ın sona ermesiyle Avrupa'da Rönesans adı verilen bir aydınlanma dönemi başladı. Sanat, bilim ve düşünce alanında önemli atılımlar yapıldı. Leonardo da Vinci, Michelangelo gibi sanatçılar ve Galileo, Kopernikus gibi bilim insanları yeni keşiflere imza attılar. İnsan medeniyetinin tarihinde buraya kadar anlatılanlar, geçmişin izlerini taşıyan hayatın temel yapı taşları sadece. İnsanlık üzerine tabii ki de daha söylenecek çok şey var, ancak onlara sonraki videolarımızda değineceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.